Doğan Kitap sunar. Hayvan Çiftliği. Yazan George Orwell. Seslendiren Şerif Erol. Bölüm 1. Bay Jones, Köşkler çiftliğinin tavuklarını kümeslerine kapattı ama çok sarhoş olduğundan kümes kapısını kapatmayı akıl edemedi. Fenerin ışığını bir o yana bir bu yana devirerek bahçesini geçti, arka kapının önünde çizmelerini savura savura çıkardı, kilerdeki fıçıdan kendine son bir bira koyup Bayan Jones'un çoktan horlamakta olduğu yatak odasına doğru çıktı. Yatak odasındaki ışık söner sönmez çiftlik binalarının tümünde bir telaş ve patırtı başladı. Ödüllü orta beyaz domuz koca üstadın önceki gece tuhaf bir rüya gördüğü, bunu diğer hayvanlara aktarmak istediği kulaktan kulağa yayılmıştı gün içinde. Bay Jones ortalıktan el ayak çekince büyük ahırda toplanmayı kararlaştırmışlardı. Üstad, ona böyle derlerdi ama ödülü Wellington Güzeli adıyla kazanmıştı. Çiftlikte öyle muteber biriydi ki, herkes söyleyeceğine kulak vermek için uykusundan bir saat feragat etmeyi göze almıştı. Ahırın bir ucunda tepesindeki kirişten lamba sallanan köşk benzeri bir yükseltide saman yatağına kurulmuş olan üstad 12 yaşındaydı ve son dönemde epey kilo almıştı ama yine de görkemli bir domuzdu. Dişlerinin hiç kesilmemiş olmasına rağmen bilge, babacan bir görünüşü vardı. Çok geçmeden diğer hayvanlar gelip meşreplerince yerleşmeye başladılar. Önce üç köpek, Mavi Çan, Jesse ve Pincher, ardından da domuzlar gelip köşkün hemen önündeki samanlığa çöktüler. Tavuklar pervazlara tünediler, güvercinler kirişlere kondular, koyunlarla inekler ise domuzların arkasına yerleşip küspe çiğnemeye başladılar. Koşum atları Koçero ve Yonca birlikte girdiler, samanların arasında gözden kaçmış bir hayvan vardır diye ağır adımlarla iri ve tüylü toynaklarını özenle indirerek yürüdüler. Cüsseli, anaç, orta yaşına merdiven dayamış kısrak Yonca, dördüncü batından sonra formunu toplayamamıştı. Heyula gibi bir aygır olan Koçero ise belki 18 karış boyundaydı ve iki sıradan atın gücündeydi. Burnundaki beyaz akıtma suratına bir eblehlik katıyordu ve hakikaten de parlak zekasıyla dikkat çekecek bir tip değildi ama karakterinin sağlamlığı ve olağanüstü çalışma azmiyle herkesin takdirini toplardı. Atlardan da sonra beyaz keçi Muriel ve eşek Benjamin geldiler. Benjamin çiftlikteki hayvanların en yaşlısı ve en huysuzuydu. Pek konuşmazdı. Ağzını açtığında da ille bir gıcıklık eder, laf sokardı. Örneğin, Tanrı sinek kovayım diye kuyruk vermiş ama keşke sinek de vermeseydi kuyruk da derdi. Çiftlik hayvanları arasında güldüğü görülmeyen bir tek oydu. Sebebi
Sample complete. Ready to continue?